Evet, biz Z karmaşık sayısına bağlı eşitlik verilmiş. Buna göre Z karmaşık sayısı hangisidir diye soruyoruz. Z'yi biz bilmediğimize göre kendimiz değer vermeliyiz. Z ifadesini A artı İB diyorum. Bu durumda Z'nin eşleniği A eksi İB oluyor. Şimdi götürüp yerine yazdığımızda arkadaşlar diyoruz ki 3 çarpı A artı İB eksi 2 çarpı A eksi İB eşittir 21 eksi 8i bölü 1 artı 2i. Şimdi burayı düzenlediğimizde arkadaşlar 3a artı 3ib eksi 2a artı 2ib. Payda da sanal kısım olmasını istemezdik. O yüzden burayı 1 eksi 2 ile çarpıyoruz. 21 eksi 8i çarpı 1 eksi 2i bölü 1 artı 2i çarpı 1 eksi 2 arkadaşlar. Üst tarafı düzenliyorum. Diyorum ki A artı 5i B olmalı. Pay kısmına geldiğimizde 21 eksi 42 eksi 8i artı 16i kare. Böyle diyoruz 1 eksi 2 artı 2 eksi 4 i kare olmalı. Şöyle ifademizi en son haline getirelim. 21. Şurası da eksi 1'di. Bu durumda ne oldu arkadaşlar burası? 5 kaldı. Eksi 16 olacağı için 5 kalacaktır. Eksi 50i bölü. Bunlar birbirini götürecek. Burası eksi 1 olduğu için buranın toplamı da 5'i verecektir. Yani A artı 5BI ifadesi, burayı 5 parantezine aldığımızda 1 eksi 10i bölü 5, 1 eksi 10i'ye eşit olmalı. İki ifade, iki karmaşık sayı birbirine eşitse demiştik ki reel sayılar reel kısımlarla, reel kısımları reel kısımlarla, imajiner kısımları imajiner kısımlarla aynı olmalıydı. Bu durumda A dediğim değer kaç olmalı? 1 olmalı. 5B dediğim değer de eksi 10'a eşit olmalı arkadaşlar. Bu durumda 5B değeri eksi 2'dir. Yani bizim Z karmaşık sayımız A artı İB'den 1 eksi 2 i'dir arkadaşlar.